Sevgili velilerim, yaz döneminde hep bu soruyu alıyorum. Hocam, biz yaz döneminde ne yapalım, nasıl ilerleyelim? Şimdi bu yaz döneminde şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Öğrenme kaybı dediğimiz bir şey gerçekleşiyor. Çünkü Eylül'den Haziran'a kadarki süreçte öğrencilerimiz okula düzenli bir şekilde gidiyorlar ve orada bir eğitim, öğrenme ve öğretme sürecinden geçiyorlar eğitimden. Peki ondan sonra ne oluyor? Haziran'da bir boşluk geliyor ve hiçbir şey yapmadan geçirdikleri bir dönemin içine giriyorlar. İşte bu dönemde nelerle karşılaşıyoruz? Öğrenci kitap okumayı tamamen bırakıyor, ders çalışmayı tamamen bırakıyor. Yani aslında öğrenme sürecini tamamen bırakıyor ve öğrenme kaybı işte tam o zaman da gerçekleşiyor. Ta bir sonraki 3 ay sonra Eylül'de yeniden okullar açılana kadar süren bir süreç oluyor bu. Neler yapabilirsiniz? Azar azar o yani o tutup da çocuğa bütün gün ders çalıştırın demek doğru değil tabii ki ama böyle öğrenme sürecinin de içinde olduğu aktivitelerde bulunabilirsiniz. Mesela dil öğrenme kursları oluyor. Çok güzel bir şekilde dil öğrenme sürecini devam ettirebilir. Hocam, böyle bir imkanımız yok, biz evde ne yapabiliriz derseniz kitap okumayı sürdürebilir. Yani günlük kitap okusun. Sayfa sayısı olabilir ya da süre belirlersiniz beraber. Ortaklaşa karar alarak giderseniz çok daha güzel olur. Ortaklaşa kitap okuma etkinliği yapabilirsiniz. Hatta ailecek yaparsanız çok daha güzel olur. Onun dışında ne yapabiliriz? Özellikle sınav senesi olan öğrencilerim, yani 8. sınıfa geçen, işte 12. sınıfa veya mezun grubunda olan öğrencilerim. Zaten lise grubu bunun farkında ve daha disiplinli ilerliyor ama 8. sınıf öğrencilerimiz yaş itibariyle de daha küçük oldukları için tam oturtamıyor olabilirler ama en az iki tane dersi seçip o dersle ilgili her gün bir tane bir şey yapmaları. Yani minimum da olsa küçücük bir öğrenme sürecinden geçmelerini tavsiye ederim. Yaz dönemini en azından 8. sınıfa geçtiklerinde Eylül ayında birazcık daha rahatlamış ve daha sağlıklı bir şekilde ilerletebilecekleri, yüklerini hafifletebilecekleri bir eğitim sürecine dönüştürürler diye düşünüyorum. Yani yaz döneminde az da olsa, böyle az da yoktan çoktur, onu bilelim. Az da olsa kendilerini geliştirmeye, öğrenmeye, okumaya, böyle araştırmaya devam ederlerse muhteşem bir dönem olur diye umuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize güzel, mutlu, neşeli tatiller diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.